Merhabalar, Otovitrin Plaza'dan Funda ben. Bugün sizlere yüksek sürüş kabiliyetiyle, rengiyle, duruşuyla öne çıkan Ford Focus Hatchback'i tanıtacağım. Makyajlı kasa, 2016 model, 1.6 dizel motor ve 6 ileri vitese sahip olan aracım yalnızca 102.000 kilometrededir. Güvenlik testlerinden 5 yıldız alan ve ABS, ESP Cruise Kontrol gibi standart birçok özelliğin yanında Style donanım seviyesindeki aracımda yan perde hava yastıkları, yağmur sensörü, otomatik yanan farlar, otomatik kararan iç dikiz aynası gibi birçok özelliği mevcuttur. Siz de bu araca peşin ya da kredi imkanlarıyla sahip olmak için Otovitrin'i seçin.